Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için alkolsüz güzel bir kokteyl hazırlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Bekliyoruz.
Hemen başlıyoruz. Doğaçlama olarak alkolsüz, gayet tatlı, hafif aroması olan elma suyuyla başlıyoruz.
Bir tane
Yaklaşık olarak 7 cl.
ben yapayım çaktırmadan yan tarafından.
Üzerine ananas yaklaşık olarak 3 cl.
Kanka bu buzları ne?
Bunun da karışımı olarak üzerine karpuz yaklaşık olarak 1,5 cl. Burayı şekleyeceğiz. Önceden hazırlamış olduğumuz şekerle ve tuzla gerdanlanmış bardağımızın üzerine çok az limon sosu döküyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz kokteyli servisimize hazırlamak için
Elma suyunu versene.
yapıyoruz.
Ben de türlü şöyle portakal veriyorum.
Garnitürümüzde portakal, limon, kivi bu tarzda olabilir. Servisimize hazırlıyoruz. Misafirimize ikram ediyoruz. Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Abi yakın markajı bekliyoruz sende.
Harika bir şey olmuş.
Afiyet olsun.
Bir tane küçük bardak verir misin? Kapağında bile sesi duydunuz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bunu renklendiriyoruz. Hiç zorluk olmadan ne yapalım? Kivili yapalım, farklı olsun.
Gayet güzel.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi.
Gayet başarılı.
Pipet versene bir tane.
Tam pipetim var. Ayrı pipet kullanırız.
Soda var bunda. Bir de bunun tadına bakalım. Nasıl olmuş?
Değişik bir tat.
Evet. Yorum geldi. Değişik bir tat. Hemen biz de bakalım. Aynı bizim şeydeki kokteyle benzemiş. Bir tane ekşili bir kokteyl vardı. Evet. Başka var mı?
Yok.
Yapmak istediğin.
Sen kendi kokteylini içine kanka.
Tamam. Şunları bir alayım, hemen getiriyorum. Getiriyorum hemen.
Bardağımı ne yapıyorsun oğlum?
Hadi getir.
Birini bana bırak da birini içeyim bari.
Yani hangisini beğendin?
Evet. Hazırladığımız iki tane doğaçlama kokteyl var arkadaşlar. Bir tanesi kırmızı renkte. Bir tanesi sarı yeşil renkte. Doğaçlama kokteyl yaptık kısa bir süre içerisinde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız yorum kısmına belirtmeniz yeterlidir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.